Merhaba AnimeTürkiye takipçileri, yine bir Attack on Titan bölüm incelemesiyle beraberiz. Bölüm Zeke'nin Eren'e eski anıları göstermesiyle başlıyor. Hatırlarsanız geçtiğimiz bölüm Zeke ve Eren'in kafa tokuşturmasıyla bitmişti. Zeke'nin amacı burada Eren'e eski anıları gösterip Eren'in fikrinin değişmesini sağlamak. Ancak bu planın ne kadar hatalı bir plan olduğunu ilerleyen dakikalar bizlere gösterecek. Zeke ve Eren Grisha'nın anılarında gezerken Zeke'nin Grisha'ya biraz içerlediğini görüyoruz. Zeke'nin düşüncesine göre Grisha Paradis'e geldikten sonra kendisini unutmuş ve bir başına bırakmış. Bu düşüncede her ne kadar biraz doğruluk payı olsa da aslında bu biraz da mecburiyettendi. Yani Grisha'nın Paradis'e gelmesi gerekiyordu. Bu yüzden ben burada Grisha'yı kesinlikle suçlamıyorum. O an görevi bunu gerektiriyordu ve kendisi bunu yaptı. Grisha Paradis'e geldikten kısa bir süre sonra bir bina buluyor. Bu bina Kral Fritz'in, yani namı diğer Duvarlar Kralı'nın bir sığınağı. Sığınağın altında neler olduğuna zaten kısa süre içerisinde değineceğiz. Grisha bu sığınağı bulduğunda Zeke biraz şaşırıyor. Burayı bulmasına daha yıllar var. Nasıl olabilir böyle bir şey vesaire diyor. Çünkü Grisha'nın bu sığınağı bulduğunda Frida Rice ile olan o mücadeleyi yapacağını düşünüyor. O yüzden Grisha'nın sığınağı erkenden bulması onu bir nebze şaşırtıyor. Ancak maalesef ki bölümümüzde Zeke'yi şaşırtan tek şey bu olmayacak. Gel zaman git zaman Zeke bu anılarda gezinmenin bir anlamı olmadığı sonucuna varıyor. Her ne kadar bu sonuca biraz geç varmış olsa da neyse nihayetinde kendisi bu sonuca varıyor. Zeke'nin bu anı yolculuğuna başlamadan önce düşüncesinde şu yatıyordu. Eğer anılarda gezersek Eren'in beyninin yıkandığı ana eninde sonunda geleceklerdi. Ve Eren kendisinin beyninin yıkandığını ve bu düşünceleri aslında babasının kendisini empoze ettiğini görmüş olacaktı. Ancak böyle bir olay gerçekleşmiyor ve Zeke nasıl böyle bir olay olmaz senin anılarında deyip dumur oluyor. Şaşırdığı an sayısı etti size iki. Bu anılarda Zeke ayrıca Eren'in neden kurucu devi ele geçirdiğini de görüyor.
どうするつもりだったんだ。他人から自由を奪われるくらいなら、俺はそいつから自由を奪う。
Eren'in kurucu devi ele geçirmesindeki amaç kendisinin ve sevdiklerinin özgürlüğünü garanti altına almak. Yani bir nevi yok oluştan kurtarmak. Zeke bir de böyle artist artist anılarda gezerken Eren'i tehdit filan ediyor. Bak kurucu dev bende, ayağına denk al. İstediğim zaman ötenazi planını başlatırım filan diyor Eren'e. Hani bana yamuk yapma sakına getiriyor. Eren ama çok cool, hiç sakinliğini bozmuyor. Zaten bozmasına gerek de yok. Her şey kendisinin istediği gibi gidiyor. Planı tıkır tıkır işliyor. Grisha'nın bu arada ara ara açıp baktığı resim Zeke'nin ve annesinin resmi. Bunu da merak edenler veya bilmek isteyenler olursa diye bir dipnot olarak sizlere söyleyeyim. Ve sonunda Grisha'nın Frida Rice ile olan konuşmasına geliyoruz. Bölümün başında Grisha'nın bulduğu kralın sığınağı altında Rice ailesi var. Grisha buraya geliyor ve o anda kurucu deve sahip olan Frida Rice'dan bir istekte bulunuyor.
İsteği ise Paradis adasını yok oluştan kurtarması.
壁の王よ、今すぐ壁に攻めてきた巨人を殺してください。
Bilmeyenler için burayı özet geçeyim yine. Eğer Matrix filmini izlediyseniz orada Matrix'e düzenli olarak res atılır ve sıfırdan tekrar Matrix daha iyi bir şekilde inşa edilmeye çalışılır. Herkesin hafızası silinir, yeni bir hayata başlanır vesaire. Aynı şey Paradis'e de belli aralıklarla yapılıyor ve Paradis'e res atılıyor. Herkes ölüyor, daha doğrusu çoğunluk ölüyor, kalanların hafızası ise siliniyor. Bunun yegane amacı ise Eldiyalıları kontrol altında tutmak. Çünkü dev güçlerini sadece Eldiyalılar kullanabiliyor ve Eldiyalılar kontrol altında tutulmak isteniyor. Zaten dev güçlerini sadece Eldiyalıların kullanması nedeniyle Eldiyalılara şeytanın soyu da deniyor. Bu sahnelerde Zeke Grisha'yı dinlerken bir şey öğreniyor. O da Eren ve Grisha'nın sahip olduğu devin gücü. Bu güçte saldırı devinin geçmiş ve gelecekteki sahiplerinin anısını görebiliyor olması. Zeke yine burada şaşırıyor. Etti mi size üç? Grisha gelecek anıları görebildiğini bölümde söylüyor. Ancak burada Grisha'nın da bilmediği bir şey var. Saldırı devinin geçmişteki sahiplerinin hafızasını manipüle edebiliyor oluşu.
未来の継承者の記憶をも覗き見ることができる。つまり未来を知ることが可能なのだ。
Eren, Grisha aslında Reiss ailesini katletmek istememesine rağmen babasını manipüle ediyor ve istediğini yaptırıyor. Daha sonrasını biliyoruz zaten. Grisha Reiss'ları öldürüyor ve kurucu devi tıpkı Eren'in istediği gibi çalıyor. Daha sonra da Eren'e geçiyor bu dev vesaire vesaire.
忘れたのか。何をしにここに来たのか。犬に食われた妹に報いるためだろう。復権派の仲間に、ダイナに、クルーガーに。
Grisha geleceği gördüğünden bölüm sonunda Eren'in kazanacağını söylüyor. Zeke'ye doğru bakıp Eren senin planına rağmen kazanacak diyor. Zeke burada yine şok oluyor. Etti mi size dört?
先、お前の望みは叶わない。叶うのはエレンの望みだ。何を言っている。エレンの
Animenin bölüm sonu ise bir nebze hüzünlü bitiyor. Zeke babasına sarılıp ağlıyor ve aslında babasının onu hiç aklından çıkartmadığını görüyor. Grisha'nın Zeke'ye son sözleri ise lütfen Eren'i durdur oluyor.
エレンを止めてくれ。
Zeke'nin bu son isteğini başarıp başaramayacağını ise gelecek haftalarda beraber izleyeceğiz. Ayrıca Discord sunucumuzda V I P rolüne ulaşan ilk üç kişiye Attack on Titan pelerini veya Akatsuki pelerini hediye ediyoruz. İlgili linklere videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ve hafta içi Kimetsu no Yaiba ile ilgili güzel bir video gelecek. Bunu da sizlere buradan söyleyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.